Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 1 oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki geçememiştik bu bölümü. Ama arkadaşlar şimdi ben sizi bir daha deneyeceğim demiştim. Şimdi deneyelim, hadi bismillah. Abi ya. Çok zor. Nasıl yapacağız? Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bakalım şimdi ilk önce kameralara. Şu lan. O ne lan? Hı. Şu an abi rahatım yani. Öbür oyunda Foxy'ler. <laughs> Ama boş yere pil harcamayacağım. Zaten çok gelmeyeceklerini düşünmüyorum. Kapı böyle kapanıyor, böyle açılıyor. Tamam. Okey. Arkadaşlar bu sefer hep biri diyeceğim yani. İşte dördün de ikinci şeyini çekeceğim. Yani merak etmeyin. Siz baya güzel görüntüleme atmışsınız. O yüzden çekiyorum devamlı. Like'lar da güzel. Evet. Freddy yok gibi gördüm abi yani. Ama Foxy nasıl geldi lan az önce? Burada adamlar. Tamam abi. Çok pil harcamayalım. Hiç kimse hareketlilik yok. Saat 1 oldu. İyi lan. 1 oldu. Hiç bitmiyor daha. Foxy'lere Moxy'lere bakalım bir ilk önce biz. <clears throat> Kitchen hala görünmüyor orası. Gelin hadi gel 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 gel. Abi gelsene ya, gelmeni istiyorum. Gelmiyor. Robot gibi duruyor orada. Abi 73 şarjımız var.
Hadi abi ya, geçmek istiyorum abi artık ya. Hadi ya, gelmeyin abi, gelmeyin abi, lütfen gelmeyin. Tamam abi şimdi. Saat 2 oldu abi, çok iyi. Hiç kimse de gelmedi. Tamam, ben geçeceğime inanıyorum abi şu anda. Foxy falan da gelmedi oğlum. Abi tam Bonnie'ye kafamı bir kaldırdım. Aa, bağırdı abi, var ya kalbim gidiyordu lan adama. Akşam öbür bölümde. Chica da çom ağızlı aç aday. Oğlum ben niye çom ağzımı açıyorum ya, niye? Niye bak ya, niye kardeşim, ne yapacaksın ki sen bana? Sen bana ne yapabilirsin ki? Foxy de gelmesin aman aman aman. Abi tamam ya, uzakta o bize. Burası neresi oluyor ki? Hadi bismillah. Bas. Hadi, hayır hayır. Hayır. Abi geliyor. Tipe bak. Tipsiz. Abi saat daha 3 olmadı mı lan? 3 olsun hadi. Sanki bir şey hareket ediyor. Aa yok. Yok. Burada. Tamam abi, çok elektrik harcama. 3 oldu saat. İyi lan, iyi gidiyor. Keşke 5'te bitsin ya. Daha 3 saat var. 3 saatte video 5 saatte yüklenmez. Ne diyorum ya. Hadi bakalım bismillah. Abi şunlara da bir bakalım ama. Şuna hayırsız gibi. Evet. Bismillah. Ya Rabbi ya Resul, korkmaya başla. Korkmaya başla. Abi 46 şarjımız ya. Bu arada çok zor bitiyor. Hiçbir şey yapmıyorum bakın arkadaşlar. Alttan bakabilirsiniz, hala gidiyor şarjım. Ne lan? Oha abi ya, niye çok ağzımı yine ben çok aç. Nerede bu Bonnie? Burada mı? Nerede bu? Abi Bonnie yok. Bonnie'yi bulamıyorum. Abi eğer yine jumpscare atarsa ben kalırım. Evet şimdi. Abi çok korktum ya şu an. Oğlum saat 3 olmaz mı lan?
Yine Foxy de gelirse artık yani. Bak burada arkadaşlar, görüyorum. Burada. Abi çok yakın. Çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın. Burada arkadaşlar, bu yerde. Burada yok yani. Chica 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 Chica. Abi Chica da yok, Chica da yok. Nerede o Chica? Nerede o Chica? Chica nerede? Ama hayır ya. Freddy de gitti. Freddy. Ha, gitmemiş, helal olsun lan, en koç sensin. Aha, yok yok. Nerede o? Chica nerede lan? Hı? Chica burada. 4 oldu abi saat. Hadi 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 geçersek. Hadi bismillah. Tamam abi. Freddy gelme. Foxy de gelirse var ya. Ağzına sıçacağım abi. Allah, bu ne ya? Buradan galiba bu ne? Bana bakıyor bak. Tamam abi lan, adam jumpscare atamıyor hiç. Chica Chica nerede? Chica burada, çok yakın abi Chica. Yakın gibi abi o Chica. Chica Chica Chica. Abi çok yakın. Kapattım abi artık ya. Abi kapattım. Hiç kamera falan yok arkadaşlar yani. Şu anda kapattım yani, çok şarj gidiyor ama. Maalesef arkadaşlar Chica sağdan galiba, soldan geliyor. Abi Chica hangi yerden geliyor lan? Aha, bu geri gitti. Onun jumpscare'ını geri attım. Dur. Chica gitti mi? Chica gitti mi? Chica nerede? Chica nerede? Chica'yı merak ettik. Chica hala burada. Ne yapıyorsun lan orada? <laughs> Ağzını ağzını burnunu. Öleceğiz. Kapa abi, kapa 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 kapa. Şu an 5 abi saat. Hadi ya lütfen abi. Ölmek istemiyorum. Tamam abi. Abi çok korkunç. Vallahi geçmek istiyorum lütfen. Abi elim terliyor. Çok fena terliyor elim. Geçersem. Hayır abi, şarj gidiyor. Aha, Foxy de geliyor. Lütfen Allah'ım. Abi şarj 2. Abi şarj 1, şarj 1.
E şarj bitti, hala bir şey yapıyor. Kazandım arkadaşlar, kazandım ya. Abi geçtim. Abi ikinci geceyi hayatta geçemem abi. Birinci geceyi geç. Birinci geceyi bu kadar zor geçtim. İkinciyi nasıl geçtim? Hadi abi ikinciyi de deneyek. Bu sefer abi Freddy gelecek abi. Ben de kesinlikle gelecek. Abi Chica'nın çok safa. Abi var ya, Foxy de geliyor lan abi.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Oh, korkmuştu abi.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Çok öyle bir heyecanlıydı ki. Yani ne bileyim. Bir sus ya, 5 saat konuşturuyor. Hadi abi gelin ya. Foxy gelsin. Düşünsene şurada Foxy cıbıldak cıbıldak koşturuyor. Kamera dislike out on old Princess call. Ne diyor şurada? Sorry, out of order. <laughs> Sorry. Affedersin. Sizi ben de isteyeceğim. Abi Golden Freddy de gelir ha şimdi bu. Vallahi gelir. Şimdi hazırdır o Golden Freddy ya. Ana saat 1 oldu lan. Daha da kimse gelmiyor. Aa, bu bölümü de geçersek ben artık ne diyeyim abi. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu arada devamını çekeceğim ikinci bölümünde. Şu anda kapatacağım. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.